Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Kulüpler Birliği'nde başkanlık görevine Ahmet Ağaoğlu'nun getirilmesinin ardından yapılan kritik toplantıda tarihi kararlar alındı. T F F'ye resmi bir yazı yazan Kulüpler Birliği, yayıncı kuruluşun sözleşme şartlarına uymaması, T F F kurallarının atama ve işleyişlerinde değişiklik yapılmaması, yabancı sayısı kararından geri dönülmemesi ve kulüp lisans talimatında esneklik sağlanmaması durumunda maçlara çıkmamayı düşündüklerini bildirdi. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kulüpler Birliği'nden yapılan açıklama ise şu şekilde. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'na aşağıda yer alan başlıklarda Türkiye Futbol Federasyonu tarafından alınan kararların ve yapılmakta olan uygulamaların yeniden gözden geçirilerek bu hususlarda alınmış kararlardan aşağıda imzası bulunan kulüplerimizin talebi doğrultusunda geri dönülmesi ve yine kulüplerimizin istekleri doğrultusunda yeniden karar alınması talebimizi bilgilerinize sunarız. Türkiye Futbol Federasyonu ile yayıncı kuruluş arasındaki ciddiyetten uzak ilişkiden ötürü sözleşmenin sürekli tadil edilerek kulüplerimizin her sene finansal zarar görmesi, Merkez Hakem Kurulu, Disiplin Kurulu ve Tahkim Kurullarının atama ve işleyişleri, yabancı oyuncu sayısındaki kulüplerimizin taleplerinin göz ardı edilmesi, kulüp lisans talimatı kriterlerinin ülkemiz gerçekleri dışında kalması, bu taleplerimizin kabul görmemesi halinde Türk futbolunun sürdürülebilirlikten uzak olacağı gerçeği göz önüne alınarak aşağıda imzası olan kulüpler olarak müsabakalara çıkmama dahil tüm seçenekleri değerlendireceğimizi bilginize arz ederiz denildi. Peki arkadaşlar, Kulüpler Birliği'nin aldığı bu karar hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.